Bugün poşette Hacı abi var.
Ne abi? Üç buçuk kilo abi, gönder gitsin. Kavala.
Kaç kaçtan yazdık abi?
İncesi var altında.
İncesi de var altta.
iki yüz elli liradan yazık kavalaya.
iki yüz elli liradan yazdık abi. Üç buçuk çarpı iki yüz elli kavala.
Abi YouTube'da bu algoritmayı ne zaman kırdıracak ben anlamadım ya. Lan on bini aşarsak dedik rahatlarız. yirmi bini rahatlarız. otuz kırk bin rahat, elli bine yaklaştık. Halen baskı baskı.
Evet beyler, bir kilo üç yüz gram isteyen var mı bu güzel topanlardan? Burayı böyle olduğu gibi iki yüz dedim. Burayı iki yüz. Çevir topanı abi.
Dragon doğru diyorum valla. Hacı abi balıkları satılırsa oradan gidebilir. Telefon çözmüşsün herhalde.
Ha?
Osman abi telefon çözdün mü? Aç.
Çöktü ya abi.
İyi hadi bakalım.
Şey açma araçtılar dün ama başaramadılar gene.
Ha. Aa, olmadı mı? Ha.
Açılmıyor. Şeyi bulduk gerçi, e-mailini bulduk da. Evet beyler, bir kilo iki yüz gram geliyor bu güzel kaba balıklar. Burayı böyle olduğu gibi üç yüz elli dedim. Burayı üç yüz elli. Topan gelme abi.
Abi çıkaralım, çıkaralım. Biliyorsun adam niye, adam niye çıkarmadın demiyor.
Bak bak. Üstünü al. Evet beyler, bir kilo yedi yüz gram gelen bu güzel iri topanlara olduğu gibi iki yüz elli.
Biliyorsun geçen gün tantanası oldu.
Evet bugün klasik salı arkadaşlar.
Evet beyler, iki tane bir kilo gel, bir kilo yüz gram gelen bu güzel çıpraya buraya olduğu gibi yedi yüz dedim. Burayı yedi yüz. Yaz ablamıza bunu yedi yüz lira. Bismillahirrahmanirrahim de.
Ha o üç tane de
Evet beyler, gene üçü, üçü bir kilo yüz gram geliyor. Buraya olduğu gibi altı yüz veriyorlar. Yaz abi, altı yüz gitti bu da.
Serkan, Serkan, Boşnak Serkan, Çildek.
Evet. Dördü bir kilo yüz gram geliyor beyler bu güzel balığın. Burayı olduğu gibi dört yüz elli dedim. Burayı dört yüz elli. Yaz abi, dört yüz elli gitti bu balığımızda. Çıpralı balığımız.
Salı çarşamba biraz böyle oluyor. Hep böyle oldu bugüne kadar.
Eşi Ahmet Hocam. Evet beyler, gene güzel. bir kilo altmış gram geliyor bu güzel balığımız. Burayı da olduğu gibi dört yüz dedim.
Hacı abi.
Burayı dört yüz. Çıpralı balık bunlar beyler. Burayı dört yüz. Su arabası geldi abi.
Bir tane daha var.
Benim vallahi bir
Tut şunu.
Kaldır abi.
Tamam tamam Numan abi diyorsun sen ya. Ama o sinir değil ki. Aha.
Develi abi.
Ne oluyor arkadaşlar?
Evet beyler bir kilo iki yüz gram geliyor bu güzel balıklarımız. Olduğu gibi dört yüz dedim. bir kilo iki yüz. Bir dakika abi. Çupra işte ya. dört yüz abi. Yaz abi dört yüz. Peşin gidiyor bu. Lidaki çupranın ufağı zaten abi.
Kesinlikle Serkan Karizma. Bana göre, bana göre.
Evet beyler beşi bir kilolar geldi. Bu güzel balığa da üç yüz dedim. Be
Daha bir tane daha at da alayım ben abi.
Kilo üç yüz mü geldi? Kaç geldi?
Neye bir tane daha atayım ki? Bir kilo.
bir kilo iki yüz geldi abi.
Fiyatını artırırsın ya.
Ha fiyatı çıkacak ama yukarı.
Ver abi ver ver koy abi.
Yok bir tane fiyatı gene yukarı çıkacak.
Al abi. Al.
Bir, bu, bir buçuk.
Altı tane yeter bana. Puanı al.
Evet beyler bir kilo üç yüz gram geliyor bu balığımız. Olduğu gibi dört yüz veriyorlar buraya. Yaz abi böyle dört yüz.
Beni kıyas bile yapmayın arkadaşlar.
Evet beyler bir kilo yüz gram geliyor. Bu güzel içinde bir dili var. İnceli lidaki. Burayı böyle olduğu gibi iki yüz elli. Burayı iki yüz elli. Yaz abi iki yüz elli gitti bu güzel balığımız. Yetişen alıyor. Bir de kefal dedi Yılmaz abim. bir kilo dört yüz gram beyler. Olduğu gibi iki yüz. Hepsine iki yüz.
Bu arada Numan abiye evden veto geldiği için e, onu çekemiyoruz. Geliyor bazen de e, ama onu artık yayınlamıyoruz arkadaşlar. O yüzden görmüyorsunuz.
Evet beyler.
Küçük.
Dördü bir kilo yüz gram geliyor. Çok güzel sabah suyu pırıl pırıl bir balık. Olduğu gibi dört yüz dedim. Burayı dört yüz.
dört yüz on.
Yaz dört yüz lira kızımıza veriyorlar dediğimde dört yüz on dersin. Yaşar abicim uzat orayı. Evet tam bir kilo geliyor. Dördü bir kilo balıklar beyler. Burayı da üç yüz elli dedim.
Çıkar.
Burayı da üç yüz elli. Yaz abi üç yüz elli gitti bu da peşin. Karşıda.
Uzatır mısın abi? Afiyet iyi. Bak orada kapıya. Gencay!
Evet beyler. Bu güzel bir kiloyu satıyor. Beşi bir kilo. Burayı da üç yüz dedim. Burayı da üç yüz. Güzel bir balık arkadaşlar. Sabah suyu. Burayı da üç yüz.
Abi burada burada bak. Gencay buz alacakmış da abi.
Bu değil, balığı koyacak dolaba.
Evet beyler. Altısı bir kilo seksen gram geliyor. Burayı iki yüz elli. Burayı iki yüz elli.
Geçen Çiğli'de gördük, ayaküstü konuştuk da neşesi çok kaçmıştı ya Numan abimizin.
Evet beyler yedi yüzü. Ha? Gene gelme geldi. Evet beyler üçü bir kilo gelen bu çıpraları satıyorum. Olduğu gibi burayı beş yüz dedim. Burayı beş yüz.
<laughs>
Abi güneş parlatıyor.
Evet beyler, bu güzel altısı bir kilo güzel lidaki. Buraya iki yüz elli. Buraya iki yüz elli. Yani aynı geliyor. Evet beyler, irisini ufağı içinde. Buraya böyle olduğu gibi üç yüz elli. Yaz abi, üç yüz elli gitti bir tane peşin. Hadi abi karşıda. Evet, üç tane sarpa isteyen var mı? dokuz yüz gram. Olduğu gibi yüz elli burayı. Evet beyler, iki tane granyöz levrek ayarında balık dokuz yüz elli gram geliyor ve burayı böyle olduğu gibi üç yüz dedim. Burayı üç yüz.
Bayram.
Müşteri az bugün arkadaşlar, o yüzden.
Bayram bana mı getirdin onları?
Evet, altısı bir kilo yüz gram geliyor beyler. Bu güzel lidakiye, kaba lidakiye. Burayı da iki yüz elli. Yaz, bir tane daha gidiyor kızımıza. Getir abi.
Evet.
Ben şuraya arkaya hemen. Ver ver abi orayı.
Evet.
Evet beyler, gene bir kilo yüz seksen gram geliyor. Burayı da iki yüz elli.
Zahmet olmazsa.
Burayı da iki yüz elli. Bir kilo iki yüz grama yakın beyler. Burayı iki yüz elli. Arkadaşlar balığınızı alın çünkü bir tur yapacağım.
İyi günler. Sağ olun.
Evet. Evet arkadaşlar, iki tane dil, üç tane çıprası var içinde. bir kilo iki yüz gram geliyor. Ve burayı böyle olduğu gibi dört yüz elli dedim. dört yüz elliden fazla veren var mı? dört yüz altmış geldi. Yaz abi, dört yüz altmış gitti. Ahmet hocam al bir kilo köfte yap sen de.
Yapalım.
Evet beyler gene.
Al abi, al, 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 al abi. Şöyle hepsine bir şey.
Evet. bir kilo altı yüz gram beyler. Hepsine böyle olduğu gibi beş yüz dedim. Yaz abi, beş yüz gitti.
Maalesef kargo yok maalesef.
Buyurun abi.
Hacı abi.
dört yüz altmış. Buyur Ahmet.
Gelsin. Teşekkürler. Eyvallah.
Tabii balık güzel.
Oh, güzel çupralar geldi.
Evet beyler, ikisi bir kilo yüz gram geliyor bu çupralar. Buraya altı yüz dedim. altı yüzden fazla veren var mı? Yaz abi, altı yüz gitti orada.
Osman abi.
Hanımefendi video çekiyorsun.
Koy abi, koy üstüne. Bırak abi elini. iki kilo. iki kilo abi, iki.
İki kilo iki yüz altmış.
iki kilo işte. Evet beyler. <clears throat> bir kilo geliyor gene güzel çıpralar. Burayı da beş yüz dedim. Burayı da beş yüz.
Kaç para gitti onlar?
Beyler gitmedi abi o ya. Tarttı o ya.
Daha büyük bir balık abi bu da.
Kendi satacak adam ondan da para alacak.
Ah Sefon benim, aslan Sefon benim.
Nasıl?
Abi sıcaklar etkiliyor artık bizi.
Ne alaka ya, sıcaklar etkiliyor diyor. Adam balık almış gidiyor, parasını soruyor.
Almadı ki.
Almış gitti, görüyorum orada.
<laughs> Sen gör. Ya, tartılan yok ki. Evet. bir kilo iki yüz gram geliyor beyler. İçinde dilimili her şeysi var bu lidakinin. Olduğu gibi buraya üç yüz elli dedim. Buraya üç yüz elli, iki de dil var. Yaz abi, iki de dili var içinde beyler, uyumayın. Orada abimiz de. Evet, tek bir topan geldi. bir kilo iki yüz gram. Olduğu gibi iki yüz elli burayı da. Burayı da iki yüz elli.
Böyle zenginler almak
Bir de balık cuma, cumartesi, pazar günleri insanlar daha çok alıcı oluyor. Hafta sonu tabii daha çok gelebildikleri için alıyorlar. Artı bir de genelde hafta sonu yapıyor insanlar. Yıllardır bu mezatları çekiyorum. Genelde hep böyle sistem.
Evet beyler, dördü bir kilo gelen bu güzel balığımızı isteyen var mı? İrili ufaklı. Burayı üç yüz dedim. Bu güzel kaba lidakiye üç yüz. Evet. Evet beyler, gene güzel bir kaba lidaki. Burayı da üç yüz. Çevir abi, çevir.
Arkadaşlar bunların tamamı deniz balığı. Burada çiftlik balığı olmaz. Tatlı su balığı hiç olmaz. Dışarıdan balık hiç gelmez. Burası bir balıkçı kooperatifi. Kooperatife üye e, balıkçıların balığı satılır sadece burada. Onlar da günlük olur.
Evet, mırmır isteyen var mı beyler? dokuz yüz altmış gram geliyor üç tane mırmır. Ve burayı olduğu gibi üç yüz elli dedim. Burayı üç yüz elli. Yaz abi üç yüz elli bunu peşin.
Gece ya da sabah tutulan balıklar e, bu saatlerde geçede dokuz buçuk gibi satışa sunulur. Bu yüzden hep tazedir burada balık.
Evet. üç tane iki granyöz bir minekop var beyler. bir kilo yüz gram geliyor. Burayı böyle olduğu gibi üç yüz elli dedim. Burayı üç yüz elli levrek ayarında balıktır arkadaşlar.
Ben oraya.
Yaz ablamıza bunu üç yüz elli abi peşin.
üç yüz elli değil mi?
Aha. Evet, dördü bir kilo yüz gram gelen kabalar geldi beyler. Burayı da üç yüz elli. Burayı da üç yüz elli.
İzmir Karşıyaka'dayız. Mavişehir Balıkçı Barınağı içinde. Pazar hariç her gün dokuz buçuk mezatın başlama saati arkadaşlar.
Abi alacağım mı üç yüz elli?
on iki on beşte de Çiğli mezatı var. Onu da yayınlıyoruz. Bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar.
Evet, dokuz yüz gram mı bu? dokuz yüz, sekiz yüz seksen gram beyler bu iki mırmır. Burayı böyle <clears throat> olduğu gibi dört yüz dedim. Burayı dört yüz. Yaz abi, dört yüz gitti. Evet beyler, iki tane minekop, bir tane mırmır koyabilirsin şimdi içine ha.
Hacı abi.
Evet beyler, bir mırmır, bir levrek, iki melekopu var, bir kilo iki yüz gram. Burayı olduğu gibi üç yüz elli dedim. Burayı üç yüz elli.
Osman altı sıra yapmış. Ben ne yapayım?
Evet tamam, iyi yapmış abi. Bak ayırmıştın, güzel, iyi de. E, nasibi yok. Ne yapayım? Evet beyler, bir kilo yüz gram geliyor bu yedi mırmırlar. Burayı böyle olduğu gibi dört yüz elli dedim. Çıpralardan çıkardık mı? Çıkar çıpralardan da. Çıkmadı demesinler. Üç tane bir kilo gelir o.
Arkadaşlar balık av yasakları on iki metre üzerindeki büyük tekneler için arkadaşlar.
Evet beyler, üçü bir kilo bu güzel çıpralar. Burayı da beş yüz.
Tek büyük mırmır verebilir miyim? Tek büyük mırmır.
üç yüz seksen gram. Evet beyler, bu güzele böyle olduğu gibi yüz elliden fazla veren var mı? Yaz abi bize yüz elli bunu abi.
Al abi.
Şimdi heh, buraya geçtim. Evet.
Ali Uğur.
Evet beyler, beşi bir kilo yüz seksen gram beyler. Bu güzel kabalidaki. Burayı da olduğu gibi üç yüz elli dedim.
Allah maşallah sana hoş geldin, sefalar getirdin.
Vallahi Osman abi bakma abi.
<laughs>
Evet beyler, altısı bir kilo bu güzel lidakiye. Burayı da iki yüz elli. Yaz bir tane iki yüz elli abi. beş yüz. Aman abim dikkat.
Tabii hocam. Baba geliyor baba.
Günün tek levre sanırım.
Evet beyler, bir kilo yüz gram. Bu güzel levreyi isteyen var mı? Burayı böyle olduğu gibi bin lira dedim. Binden fazla veren var mı? Yaz abi, bin lira gitti bu bir kilo yüz gram levreğimiz.
Bak çocuk el ediyor, bebek sana el ediyor.
<laughs>
Ya kaldırıyor elini görmüyorsun. Para koyuyor.
Ya bak. Bak.
Bak.
Oh maşallah.
Ay güzelim benim.
Evet. Bir kilo sarı kız geldi. Bu güzel sarı kıza da üç yüz dedim. Burayı da üç yüz.
Yaz kavalay abi.
Yaz. Koy onları.
Hepsini
Onlar ufak ya. Tuttur abi bakayım. Dur, dursun torba böyle abi dur.
Kasaya koy. Kasa onun.
İyi.
Büyük torbaları. Kasa onun.
Kaç para da o?
üç yüz abi.
üç yüz. yüz elli de bunları yazın abi. Kavalaya. yüz elli.
üç yüz dört yüz elli mi oldu?
sekiz yüz gram bu. Heh.
Bak bak ya ama bak.
Ecel abi.
dört yüz elli oluyor evet.
üç yüz de
Evet beyler. Dördü bir kilo gelen kabalar beyler. Bu güzeli satıyor. Burayı da üç yüz dedim. Burayı da üç yüz.
bir kilo yedi yüz gram beyler. Olduğu gibi dört yüz elli.
Evet. Bugün tat yok bugün.
Ey maşallah. Granyozlar geliyor beyler.
Arkadaşlar bu granyozlar gerçekten lezzetli, bilginiz olsun.
Evet beyler bir kilo dört yüz yirmi gram geliyor bu güzel granyozlar. Olduğu gibi dört yüz dedim. Burayı dört yüz. Levrek ayarında balıktır arkadaşlar. Hiç bozma balığı abi. Sırala yine
Bugünlerde levrek çok pahalı. Yerine gerçekten granyöz alınabilir. İkame edilebilir yani onunla.
Kolay gelsin hayırlı işler. Güle güle abi. Evet beyler.
Osman. Başlıyorum.
At abi. Bir, bir buçuk kilo beyler bu güzel kafalar. Burayı da olduğu gibi dört yüz dedim. Çıkarmayın abi. Alacak olan varsa gelsin buradan yardımcı olalım abi. Balığı. Aç abi. Alacak olan arkadaşlar varsa gelsin buradan yardımcı olayım abi.
Yok şey. <laughs> Şimdi oradan satacak artık.
Yok abi balığı, balığı eziyoruz. Kilo kilo deviriyoruz balığı.
Evet doğru. Doğru doğru mantıklı.
Yani söyledim mi? Alacak olan arkadaşlara.
Arkadaş gelecek şimdi.
Günü balığı mahvediyor.
Bakıyorum ne yapacağım?
Şimdi söyleyeceğim abi ama
Tamam dursun orada canım, onlar bir şey olmaz.
Allah abi.
Şöyle. <laughs> Merhaba.
Siz almadınız.
<laughs> Yakın.
Çok çok güzel balık vardı aslında.
Vardı vallahi ya. Ya şey buzluk dolu ya.
Ee,
Yani onlar bir eritmemiz lazım. Aynen.
Ahmet Hocam seni seyrediyorlar da akrabalar e, seni gördük diyorlar da onlarla.
bedava gitti ya.
Ha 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 ben yakın çekim yaptım sende.
Sağ olasın.
<laughs> Sizin artırımları şey yaptım. Short gördünüz mü dün? Bir tane.
Aa yok.
Ha, bugün iki tane daha geliyor.
<laughs>
<laughs> Güzeldi, keyifliydi ama. <laughs>
Ahmet Hocam bazıları çekme falan diyordu.
Ya bugün hanım gelecek. Havalimanına falan gideceğim.
Çek, çektin beni ne oldu?
Yoksa yapardım.
Abi burayı sıraya al,
Short yap ne yaparsan yap ne olacak yani bana.
Ne?
bu granyozları sıraya alan
Ha?
Bazıları hani çekme falan demişler sana da.
varsa sırası üç yüz lira.
Ha.
O- Onu orada
Ha yo o, o millete bakarsan bir sürü binlerce insan var.
Abi çek
beni e, abi çeksen ne olur çekmesen ne olur.
<laughs> Şöyle ama yok.
Ben artist değilim yani.
O, yok canım istemiyoruz. Çekmiyor zaten canım. Yani adam herkes yüzüne tutulmaz yani şeyde.
Hasbelkader böyle çıkmış yani. Ne olur?
Tabii tabii yok. Özel olarak istemeyenler oluyor, onu çekmiyoruz zaten.
Ya sen zaten direkt kimsenin yüzüne tutmazsın.
Tabii. Yok yok tutmayız. Aynen.
Ben ne güzel oluyor böyle.
Ha, aynen. <laughs>
Akrabalar geliyor.
Çift kamera. Merhaba.
Tamam, iki yüz elli tamam abi. Tamamı iki yüz elli.
Evet, on iki on beşte Çiğli'de olacağız arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi burada mezat bitti. Artık artırımsız satışlar yapılacak kalan balıklar. Ee, burada ister kasanın tamamını alabilirsiniz, ister yine kilo olarak alabilirsiniz.
Ben sana seçme çıkardım.
Kilo olarak alırsanız fiyat bir tık yukarıda olur. Kasanın tamamını isterseniz biraz daha düşük fiyattan e, belirlenir.
iki yüz altmış veriyor Yaşar abi ya, sen ne diyorsun?
Millet buraya toplandı bakalım bayağı bir.
Nerede terazinin şeyi? Abi müsaade eder misin?
Hemen dur dur geliyor geliyor abi geliyor. Koy abi, abi kasaları karıştırmayalım. Ha, oradan mı? Koy abi.
Abi şu dört tane.
Abi hangi, hangi kasadan aldınız?
Şey.
Buradan buradan bak. Buradan, Buradan.
Ne o?
Burada. T Kemal.
T Kemal.
Siz o teki mi alacaksınız abi? Takma ya.
Neyse canı sağ olsun. Kaç tane verdin abi? beş yüz lira oldu abi.
Aa, orada bir bebeğimiz de gelmiş. <laughs> Çok tatlı maşallah.
bir kilo üç yüz lira var baba.
Osman bir tane. Bir tane tek bir tane.
Ahmet karıştırmayın balıkları. Bak
Abi
tamam şey yaptınız gelsin Osman.
Aynı, aynı kasa değil mi?
İstavrit tahtaya bir kilo.
Tamam. Al iki yüz lira al.
Kimin balığı? Balığı söyle.
Motorcu Eren.
Motorcu Eren. T Kemal bu. Ha, dört yüz gram abi iki yüz lira.
Pazar günü Çiğli de çok acayipti bu tezgah satışları. E, mezat sırasında satış olmadı. Mezattan sonra millet oy, üşüştü balığın başına, bayağı da bir satış oldu.
iki yüz lira abi. iki yüz lira. Abi sen de iki yüz vereceksin. Verdim. Tamam. Al abi.
İzmir Karşıyaka'da, e, Karşıyaka sahil yolunun tam bittiği noktada Mavişehir Balıkçı Barınağı var. Bu Mavişehir'in hemen girişinde solda. Tekneler var zaten, görürsünüz orada. Pazar saati her gün dokuz buçuk.
Ne kadar geldi abi?
Osman.
yüz elli lira abi.
Osman. Beş altı tane
Seco, Seco. Seco. yüz elli yaz abi.
Mırmırları
al dedim abi. Bir dakika, bir dakika içinde çıkmasın, mutlaka hepsi sıraya sıraya dedim onu.
elli lira abi.
Ama sıraya dedim, sıraya hepsini alırsan, kiloyla alırsan dört yüz lira. Sıraya alırsan üç yüz lira. Heh, öyle alırsan avant alırsın. Kasayla.
Osman. Şu mırmırları.
Bütün şu mırmırları tatsana. Ne Kemal'den?
Ver bakalım. Var mı? İri irileri bir tane. Şu var. İrileri alıver.
Ben incecik balığı aldım.
Ver abi kasayı bırak, kasayı, kasayı
Koy içine, koy içine.
Abi o olduğu gibi dört yüz elli vermeyi aldım. Al abi, ver dört yüz elli abi. Acıya dört yüz elli yaz abi.
Aha, Hacı abi kendi aldı valla. <laughs>
Vereceğim abi. Bekle sırayla. Ne var Hacı abi içinde abi.
Ha? Hasat. <laughs> Tamam. Kendi kasası mıydı yoksa?
dört yüz elli lira var.
Heyecanla yaptığına göre kendi kasası mı acaba?
Yerden peşin abi.
Olabilir.
Kaçtan bu mırmırlar?
Yok, şu arkadaş almış o kasayı.
Abi dört yüz elli lira sabah.
dört yüz elli.
üç kilo abi.
dört yüz elli lira.
bin iki yüz lira abi.
Hı hı.
Yok bir
bin iki yüz abi.
Evet, satışlar artık durdu. Çok alıcı kalmadı gibi duruyor bakalım.
İki tane top tartısı şurası abi.
Orada Ahmet kefallerde.
Ben başka balık gibi oğlum. Ne söylüyorum sonra bak burada.
Evet, aynen öyle oldu. Balık bitti, hacı gitti vallahi. Hacıyı pazara göndermişiz. <laughs>
Şu üç tane balığı, kim o sezonun üç tane topanı çek abi. Koy üstüne abi.
Evet. Buradaki mırmırlar da gitti.
Büyük oldu sandım biraz da
Hayırlısı. Dede, üç tane güzellerinden abi.
Abi işte çok güzel abi. iki yüz lira alıver abi burada.
Neyi? Üç tane abi alacak.
Tamam abi. Ver, getir abi şeyi. Burada abi burada.
Buraya ver abi.
Ne istiyor?
Şurada.
Üç tane güzel. Balığın ismini söyle. Kimin olduğunu söyleyin bak.
Söyleyecek dur. Haydi.
Hayto.
Balık bedava.
Koy abi.
Biliyorsan al yani.
Attın bir tane daha. Üç kişi mi?
Tamamdır.
üç yüz elli lira abi.
Kimin balık abi? Kimden aldın?
Ayto.
Haydi o da.
Evet, mezat bitmiştir arkadaşlar. Ee, artık uzatmaya gerek yok. Şimdi sigara faslı başlar. Onu da çekmeyelim fazla.
Yazma abi.